İşlem bulmaca oynayacağız. Biz sonuçları söyleyeceğiz. Onlar da gidişatı bulmaya çalışacaklar. Hadi başlayalım.
Hazır mısınız? Bak.
Hayır, ben mikrofonum yok benim.
<laughs>
Tamam tak aşkı, yoksa git tak. Duruyor böyle, mikrofon yok.
A few moments later.
Kafamda deli sorular kolayca sevemiyorum.
İşlem sonucunu söyleyeceğiz. Arkalarını dönüp en hızlı bir şekilde bulmaya çalışacaklar. Sonra tekrar arkalarını dönecekler ki kafada hesap yapmasınlar.
Elini üstüne koyan kazanır.
Aynen.
Abi Necati heyecan yaratma.
Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak.
3, 2, 1, 7.
Ay.
Ay.
Aferin.
Ben okuyamıyorum ki bunları.
Al kağıdı.
Okuyamıyorum ne demek?
Okuyamadım hiçbirini, hiçbir şey yapamadım.
Özlem nasıl okudu mesela?
O okuyabiliyor demek ki.
Tamam.
Devam.
<laughs> İlkokul matematik ya.
Tamam.
Ben çok zorlandım.
Aa dur, bir tane yanlış yazmışım.
Ama sen.
Ya.
Oho arkadaş.
Söylüyorum. 9. 9 mu? Ne bakıyorsun? 9'u bulacaksınız. İşlem yaparak bulsanıza 9'u.
Aşk koydu.
Ama ben koyunca cevap bekliyorum.
Özlem böyle. Bakma bakma bakma.
Hayır mı?
Pardon.
Özlem böyle.
Bakma.
Bu.
Hayır, öyle bir şey yok. İşlemi sen yapacaksın. Yazıyor zaten işlemler orada. Koyayım doğru mu değil mi? Öyle bir şey mi? <laughs> Bu hayır, budur o zaman.
Ya sen niye benim düşmanım gibi davranıyorsun?
Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Bana ne bakıyorsun?
Hayır desene bana, hemen değiştireyim.
Hayır olduğunu biliyor olman lazım.
Ben söylüyorum. 3, 2,
2.
Ha ben sayı.
1, 16.
Matematiğe gitmiyor. Doğru mu diye bana bakıyor, doğru mu diye.
Ya doğru mu diye sana bakması aynı Diloş böyle yapıyor.
Ben hesaplamaya çalıştım.
Bir şey diyeceğim, çok dalga geçmeyelim, biz de oynayacağız.
Çok eğlenceli.
İyiydi, iyiydi.
Yüz tiplerimizi çekseler çok komik olur.
Hadi.
3, 2, 1, 3.
Evet. Helal sana.
Ara git içeri falan bak ya. <laughs> Biraz da böyle bak.
3, 2, 1. 20.
Aa. Ezberden gitti.
Sen ezberden gittin.
Yo.
Ezberden gittin.
Yo.
Ben bunu video kaydına koyarım. Ne yaptı biliyor musun?
Yo.
Tamam ya, tamam yine sayı söyleyeceğim.
Hiç beni ilgilendirmiyor. Hiç beni Hayır, ben anlatabilir miyim?
Ben bak bir susar mısın? Bir şey konuşuyorum.
Tamam, konuş. Sonra ben anlatacağım, tamam mı?
Vallahi şurama geldi ya.
Dön arkana sen.
Dur.
Sen de o tarafa dön, öyle konuş.
O da doğru.
Tamam.
Ne yaptı biliyor musun? Bak yaptığı şey şu. Böyle yaptı.
Söyleyeyim mi nedenini? Biz önceki rakamları hesaplamaya çalışırken her kağıda bakıyoruz ya ne hangisi diye.
Tamam ama ezberledim diyebilirsin, değiştirin diyebilirsin. Bu hileye giriyor.
Yavşağa bak ya.
Doğru, yer değiştir. 3, 2, 1, 1.
Aşkım zaten biri olamaz, biri olamaz. Yani.
Ama sırayla gidiyordum. O da oradan başladı muhtemelen.
Aynen, ben direkt buraya baktım.
Ver. 3, 2, 1, 18. Özlem neye göre koydun elini mesela?
Evet.
16 gördüm ya burada. Bu böyle bir...
Ben bunu bir saattir 91 okuyorum bu arada.
Mal mısınız oğlum siz?
Evet, şimdi biz işlemleri yazdık. Erkekler yarışıyor. Sonuçlarını söyleyeceğiz. Onlar tekrar bilmeye çalışacak.
Beynim durdu.
Evet, leş gibi cahillik koktu gene burası.
3, 2, 1.
8.
8.
Görmüyorum bile biliyor musun?
Dönün arkamızı. 3, 2, 1.
15.
Çek.
Doğru mu bu arada? Ben hiç hesaplayamadım. Alabiliriz.
Değil, değil.
Değil.
15.
Hayır.
Değil.
Ben doğru işte, ben doğru yaptım oğlum.
Osman doğru.
Ha.
Evet.
Ama ben doğru diye çok bıraktım ya. Of ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O kadar bir elini koydu ki direkt şey yapamadım.
Bunu söyleyeyim mi? Hadi bizim arkamız dönük.
Hesaplayamadım.
Hadi biz görmüyoruz. Ulan haberi yok.
Tamam, hadi dönün arkanızı.
Hayır neden?
İşlem sonucunu biliyorsunuz ya, yanlış diyebilirsiniz. Hani o doğru diye ben bıraktım mesela.
Yanlış değil.
Yok, biz de doğru diye bıraktık.
Ben de doğru dedim.
İşte ben de onu diyorum ya.
Hayır neden de şöyle yaptığın için ben sayıları okuyamadım o yüzden.
Oğlum
Bak vallahi şuramda ha. Tam olarak şurama geldi.
okumana gerek yok. Bu kağıt o işte, hani dönmeden önce söylüyorsun ya.
Ha?
Bu kağıt o.
Söylediğiniz kağıdı biliyor olmanız lazım.
Tamam yerini de biliyorum.
Sayıyı görmene gerek yok yani.
Tamam.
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 Yer değiştirebilirsiniz kağıtları.
Şey, kağıtları da değiştirin.
3, 2, 1.
9.
Evet, leş gibi cahillik koktu gene burası.
Hayır.
3 6.
Öyle.
Aa.
Bu.
Evet. <laughs>
Ben topluyorum ya.
Hayır değil de yani kurban olayım. Hala doğru diye.
Söylerken artı diyorum ha hala biliyor musun?
Hayır neden biliyor musun? Çok emin dokundu ve durdu ya, ben ona eminliğiyle emin oldum.
Tamam. Hep böyle oluyor sen, tamam mı? Hiç düzeltme.
3, 2, 1.
12.
Evet.
Evet.
12 mi yapıyor ya?
Kime göre, neye göre?
Evet.
Evet.
Şu an bile hala hesaplayamadım.
Ben sayıyorum biliyor musun? 10 çıkarıp 1 ekle falan diye.
Bu arada iyisiniz ha. Tamam.
1, 2.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam, sen say. Ben söyleyeceğim.
Aynen aynen sen söyleyeceksin.
Sen say işte.
Ya, tamam. 3, 2, 1.
Ya sabır.
13. Aa, Ozan bildi.
Evet.
Hep sana yakınları seçiyorlar ya.
Burada sana seçtim.
Hayır şey, sen saymaya başladın ya, kafam oradan karıştı. Ben
Evet, evet.
Ya of ya.
sayacaktım diye aklımda tutmuşum.
Allah'ım ne olur.
I scored.
İlkokul öğretmenini düşün.
Büyük anne düşün.
1, 2, 3.
7. Hayır, evet.
Siz şey mi yapıyorsunuz?
Siz de bu.
Basalım.
Basit bir tane butonda doğru ses geliyor herhalde.
Hayır.
Taş kağıt makas.
Ya iyi mi?
Çek aşkım. Aşkım.
Ha?
Aşkım.
Bebeğim.
Special life, special life.
O sayılmaz. Nezaket.
Ya berabere de olabilir. Son kağıda 2-2 mi kaldı?
Son kağıdı şey saymayız ya.
Yenilince görüyorsun değil mi?
Yani.
Sen bütün ağlama şeyini burada kullanıyorsun.
Evet, hemen hızlıca.
Evet.
Gel. Gel şuradan.
İyiydim be.
Ama beni örseledi.
İyiydim.
Bana bak bana.
Birbirimizin kafasına makarnalarla vuracağız. Ve kimin kime vurduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Her şey anlamaz.
Çok mu komik?
Size güveniyorum ya.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Değil.
Hangi şerefsizdi bu? Kim götürebildi dedi?
Ama hiç komik değilsin ki.
Doğru.
Nasıl bildi ya? O kadar sert vurmuşsun da onu tahmin edersin diye. İnsaflı davranma olur mu? Oha! Sensin değil mi?
Hani yok artık ya.
Sen vurabilirsin bu kadar.
Ben hemen yakalamak istemiyordum ya.
Ben bu kadar hızlı vuracağını düşünemedim. Travma yaşıyorum şu an.
Değil.
Ama şey çok Koyuculu gördü.
Hemen açıyorsun. Evet ya.
Burak. Ya.
Kuduruyor musun köpek? Kudur.
Yavaş söyleyeceğim değil mi? Özlem.
Ya çok kötüsün tahminlerde.
Özlem.
Hayır.
A few moments later.
A few moments later.
Ya.
Senin artık kaybedecek hiçbir şeyin yok.
Ya.
Böyle bitene kadar böyle oynayacak herhalde.
Bir şey diyeceğim, şunu kafana koy. He?
Ananı koşuyor lan böyle.
Ağzımdan kaçtı, özür dilerim ya.
Hadi.
Çok acıyorsa öyle yapmayın.
Değil, bana ne?
Kafam ağrıyor.
Ne oluyor acaba? Ne yapıyoruz biz şu an?
Üstte bir boşluk bırakıyor mu lan?
Yok yok bırakmam, tam kafama da.
Hafiften bırak.
Bence bırak, acıyor çok.
Ya.
Doğru mu?
Doğru.
Birazcık narin vurdu çünkü, değil mi? Narin vurduğundan bence.
Oh.
Ne oldu bana?
Özlem. Halil.
Ya of ya.
Oğlum.
Evet.
Sen vurun lan arkadaki temelde.
Ya.
Hele gel yanıma gel. Gel bakayım.
Oh. Oh. Özlem. Özlem. Özlem.
Gel.
Çok acıdı. İlk vuran kimdi?
Abi.
Neden ya?
Hissettim. Kardeş hisseder.
Sesi duydu bence.
Hayır otur.
Evet dedi.
Hayır dedi.
Hayır.
A few moments later.
Günah keçisi ya.
Oğlum mal mısın sen?
Abi bu çok hızlıydı sen.
Ya.
Ya ya.
Böyle böyle 6. hisleri şu an.
Ozan.
Dördünüzle beraber aynı odada bulunursam ben kıçımı duvara dönerim.
Hepiniz geçin buraya.
Biz yendik gibi.
Sonra.
Sen de
Işıkları açmayı, abone olmayı, zili ederiz. İnşallah beğenmişsiniz.
Kalp yapsana bir daha. Evet.